Adayların yerel seçim mesaisine dair 24 saatleri böyle idi. Bir de işin Yüksek Seçim Kurulu boyutu var. YSK kendisine düşen görevi yaptı. Adaylar, daha doğrusu partilerin verdiği listeleri inceledi ve kesin listeleri de yayınladı. Ve artık süreç başlamış oldu. Bu söz konusu listelerin kesinleşmesiyle birlikte hangi illerde çok fazla sayıda aday var? Bu da ortaya çıktı. İstanbul birinci mi? Birinci. En çok adayın yarışacağı. Ama İstanbul'u zorlayan büyük şehirler var. Hangi manada söylüyorum? Aday sayısı manasında. Çünkü çok sayıda siyasi parti yerel seçimlere katılıyor. Malumunuz bizi upuzun bir pusula bekliyor. İstanbul'da partiden çok bağımsız aday var. Partiden çok. Yüksek Seçim Kurulu kesinleşen aday listeleri yayımladı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi için 22 siyasi parti, 27 bağımsız aday yarışacak. Mega kentte oy pusulası yaklaşık 1 metre olacak. Şaka gibi bizi 1 metrelik bir oy pusulası bekliyor. Mega kentte 1 metre. Evet. En fazla adayın bulunduğu şehirler. Bakınız. Birinci sırada İstanbul var. 22 parti ve 27 bağımsız, toplam 49 aday yarışıyor. İkinci sırada Gaziantep var. Güneydoğu Anadolu bölgesinin güzel şehirlerinden 26 parti, 3 bağımsız, 29 isim yarışıyor. Malatya parti sayısı 23, bağımsız sayısı 5, toplam 28 aday yarışacak. İzmir, o da Ege'mizin incisi, parti sayısı 21, bağımsızlar 6, 27 isim yarışacak. Ve başkentimiz Ankara, parti sayısı 19, bağımsız 5, toplam 24 aday yarışacaklar. İnanılmaz rakamlar bunlar. Bağımsız aday bulunmayan iller hangisi? Erzurum, Manisa, Şanlıurfa'da bağımsız aday yok. Tek aday var. Nerede? Şırnak Uludere Hilal beldesinde. AK Partili Cevher Belek aday oldu. Şu anda bir rakibi yok. Tek aday. Nabza göre bir şerbet biçme hadisesi de <laughs> vardır siyasette. Bunu anlatacağım ama burada güzel bir nokta var. Bağımsız adaylar 27 İstanbul'da, Ankara'da var, efendim Antep'te var, Malatya'da var. Demokrasi güzel bir şeydir. Demokrasi size verilmiş en güzel hediyedir. Bir kişi bağımsız da aday olabilir, bir siyasi partiden de aday olabilir. O da şansını deneyebilir, o da vatandaşı ikna etmeye çalışabilir. Tabii ikna çabalarında siyasi partiler bazen hem vaatlerinde hem de kampanyalarında kantarın topuzunun ayarını kaçırıyorlar ve ortaya enteresan sloganlar, enteresan vaatler ve enteresan kampanyalar çıkıveriyor. Nabza göre şerbet biçiliyor yani. <laughs> Siyasette Türkiye'de nabza göre şerbet biçmek suretiyle tabii ki ortaya farklı ve renkli manzaraların çıkmasına yol açılıyor. Neden? Nabza göre şerbette Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçim promosyonu olarak dağıttıkları seccade Çekmeköy, Zikirmatik Ataşehir, Kıyma Eyüp Sultan. Semte semte göre, semt semte göre farklı bir seçim promosyonu kullanmış Cumhuriyet Halk Partisi. Çekmeköy'de Seccade, Ataşehir'de Zikirmatik, Eyüp Sultan'da Kıyma ve Burcu Köksal Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkan Adayı deme kapıları kapadı. Seçildiğimde Afyonkarahisar Belediyesi'nin kapıları DEM Parti hariç bütün siyasi partilere açık olacak diyor Burcu Köksal, Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkan adayı. İYİ Partili adaydan da Cumhuriyet Halk Partisi'ne bir jest geldi. Antalya'da İYİ Parti Muratpaşa Belediye Başkan adayı Turgut Bucak parti teşkilatı tarafından yalnız bırakıldım diyerek adaylıktan çekildi. Bucak Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayına destek verecek. Evet, işte Türkiye'de siyasetin son 24 saatindeki enteresan detayları da bunlardı. Her seçim sattı mahalleye girildiğinde biz buna çok kez tanık oluyoruz. Şaşırmıyoruz ama hatırlatıyoruz. Yani istifalar, çekilmeler, işte promosyonlar, vaatler, şu olacak, bunu yapacağız, bunu edeceğiz. Bunlar her seçim döneminde oluyor tabii ki, normal. Şimdi